Herkese merhaba. Vlog uzun süre sonra böyle başlatacağım, aklımın ucundan gelmezdi. Ama şu an e, evde başlatmaya karar verdim. Su akıyor. E, Uludağ'a gidiyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Arkadaşım Nur da gelecek. Onu da alacağız yani. Bu kadar su yeter herhalde. E, kahve biliyorsunuz kafeler falan kapalı. O yüzden ben de e, termosa sıcak su koydum. Yanımıza üçü bir arada kahve falan aldım. Kaşık alayım. Şimdi onları bir hazırlayayım. Ee, uzun süredir de gerçekten vlog çekmediğim için unutmuşum. Evet. Şimdi şöyle takayım. Tam kışa hazırlanmışım yani kar şeyine. Haydi bakalım bismillah. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu kamera yani beni yakından mı gösteriyor? Çözemedim. Neyse. Bardaklarımızı koyalım. Şöyle kaşık kahvemiz. Evet. Nur'u almaya geldik. Nur. Aç kapıyı aç. Hoş geldin canım.
Ya <laughs> hoş buldum.
Bunu dezenfektan yapsam.
Tamam ya, yaparız, dur.
Hemen dezenfektan.
Ha, kolonya var ha burada.
Evet, gördüğünüz üzere Nur'u aldık ve e, Uludağ'a çıkıyoruz şimdi. Nasılsın Nur?
Bayağı iyiyim. Uzun süreli evde durmaktan sonra.
Aynen, Nur iki gününü bizde geçirecek. Nasipse hafta sonu yani yasaklarda. İşte Bursa'ya da kar yağdı, Uludağ'da çok kar yağmış. Biz de bugün bir çıkalım dedik. Bakalım nasıl. Çok güzel. Tam kayakçılar gibi <laughs> hazırlandık. Evet.
Tell me how to think. Lay me on your riverbed tonight. They'll be chasing after us.
An itibariyle Uludağ Milli Parkı'na girmiş bulunuyoruz. Sise bak.
Asıl şey bundan sonra başlıyor zaten. Görüyor musun? on bir kilometre kalmış. Buralarda Nur hatırlıyor musun? Mangal yapıyorduk.
Evet.
Ha.
He? Tek gidiyor.
Tufan da ağzımın içine kadar çektim yanlış.
<laughs> Multi'de.
Kapılarımız donmuş, çıkamıyoruz. Hadi aç bakayım.
Güzel.
Evet, çok güzel. Harika. <laughs> Kıracaksın kapıyı, <laughs> kıracaksın.
Al kırdı kırdı.
Aa, vallahi.
Açın kapıyı.
Oğlum kıracağım be.
Bagajdan dedim.
<laughs> Bu niye böyle oldu don?
Biz buraya boşuna çıktık. Bizi niye buraya getirdi?
Sıcak su lazım.
Sıcak su var. Ha, sıcak suyu verdi.
Allah'ıma kapı geliyor.
Ver şu sıcak suyu.
Estağfurullah. Çok harcama. <laughs>
Az biraz.
Ya kahve için <laughs> yaptığım su gidiyor.
Evet. Mükemmel bir gün oluyor. Dök dök. Ah.
Gitti kahve sularım.
Süper bir gün oluyor Allah'ım.
He? Çık. <laughs> Onu da açayım, dur ona dök.
Yok gerek yok tamam.
Kahve suyumuzu bitirme Doğan abi.
Yok yok.
Al baba, kahve suyumu bitireceksin. Demek ki sıcak su olmasa mahsur kalıyoruz arabanın içinde.
Al sana al al al.
Hayır, arabanın içine atma.
Al.
Arabanın içine atma.
Arabanın içine atma.
Üstü donuyor demek ki lastik yani. Tamam dök.
Oh my god. Kahve için diye durmuş.
Çok ince düşünceli Allah'ım.
Çık bakayım Mutlu şuralar. Ay dur, şuradan çıkacağım.
Au!
<laughs> Gömülüyor. Gömülüyor.
Oha Müge.
<laughs> Nasıl kaldıracağım şimdi? Hadi çıksana. Ayağın kırılacak ayağın.
Kaldım.
Hayır. Boka da bak. <laughs> Ay leş gibi. <laughs> Safiye gibi olacağım şimdi. Pislik içinde her yer. <laughs> Pislik içinde her yer.
Ya.
Ay. Yalnız gerçekten burası harika. Çantamla niye geldiysem ya. Vallahi ayı postu gibi. Harikayım cidden. Hı, evet.
Ben buraya gömülürsem seni de buraya gömerim, tamam mı? <laughs> Aa, git ya.
Hadi atla. Sırt üstü atlası.
Hayır çok. Hayır.
Sırt üstü atla.
Yavrum içine gömülürüm.
Tamam işte. <laughs>
Manyak mısın? Manyak gibi. Ben ayakta duramıyorum. Prenses Juliet.
Çok soğuk.
Nefes orada gidelim gidelim.
Çok soğuk. <laughs> Buz gibi.
Nereden geldi bu ya? Şöyle.
Kafayı yedi bu. Nasıl kalkacak? Şuraya bak.
Oha,
Araba, araba, arabadan süpürge çıkarır arabadan. He?
Montunu çıkarıyorum.
Hı? Tamam mı?
Dondum. Nur nerede? <laughs> Oradan çeksene beni.
Camını aç camını. Gözlüğünü de tak, camını aç.
Ha, aynen, dur bir dakika bekle.
Anladın mı? Hı?
kurban olurum. <laughs> Seni de çekiyorum, gülümse.
Hadi gel kahve içelim artık.
Siz devam edin ya, ben yürüyeceğim.
İyi tamam, don, donarsın, buluruz seni.
Ne diyor?
Yürüyecekmiş. <laughs> Dondum zaten.
Oralara durmak yasak ya. Kahve içeceksen burada aşağı.
Nerede durmak yasak?
O zaman şeyde duruyorum. Hani masalar vardı ya, orada dururum hadi.
Tamam, aşağıda
Hello my.
Atla atla iniyoruz hadi.
içecekmiş.
My bilmem neler.
Bu vlog herhalde bol bol arabada geçen bir vlog olacak. Ee, oldukça soğuktu. Donduk yani.
Eksi yedi derece.
Özellikle ben karlarda yuvarlana yuvarlana bir haller oldum.
First Lady ya.
First Lady.
Ben ters sor.
Selam bebeğim. Canım ya.
Bak ha buraya doğru yat işte ya.
<laughs> Sen kimsin, tanımıyorum seni.
Hay Allah.
<laughs>
Şuraya doğru yat.
Nereye? Kahve içmeyiz diyemiyorum.
İyi, kahve iyi.
Konuşamıyorum. <laughs> Ağzım dondu.
Seni de çekiyorum, gülümse.
Hadi gel.
Bak.
Arkadaşlar vlogun içerisinde kurban olurum diye bir çıkış yapıyorum ama normal yani Tufan'a olan sevgimi haykırıyorum.
Deminden beri Aynen. Deminden beri kahve içmek istiyorum.
Ama senin de kahvesizliğin geçmiş tatlım. Kıyamam sana madam. Bu ara Jane Eyre çok
Elin kısıyor.
Evet.
Evet.
Hello.
Evet, buradan YouTube e, izleyicilerime, takipçilerime ne demek istersiniz Doğan Bey?
Uludağ Tuğçe'yi takip edin. Tamam mı? Orada var, abone olun. Sonra da var ya alarmları açın.
Ha, zil butonuna basın, evet.
Yeni vlog e, gelince haberiniz olsun.
Evet. İşte bak baba dediğim böyle olur, evet.
Heh. Hadi görüşürüz. Eksi yediden iniyoruz.
Burada da Tufi var. Hı, aynen.
Buyurun benim.
Kahve içelim.
No, tencere bardaktan mı gelir?
Fotoğraf çekmeye ara verip bana yardım edebilir misin? Nor.
<laughs>
Tamam madam.
Müzik de açabilirim ha. O zaman şey telif hak yersin bir doğru ya.
Evet,
He?
olursa.
Aa.
Tamam, sana da kaşıkla verdim. Tamam. Kamerama dikkat et lütfen. Kameramın üstünde oldu. Dökeyim mi sıcak suyu?
Bakın.
Kız bana bak, akıllı olun, arabaya dökmeyin ha.
Düşünmem lazım. Bu kadar niye dolduruyorsun? Tatsız oluyor. Bana bu kadar koyma.
Ver onu babama. O zaten şekersiz seviyor ya.
Ben şekersiz.
Tamam tamam.
Kaşık bekle karıştırılacak.
Kız bu, bu ne?
Leğen.
Kovayla verseydiniz daha yok muydu?
Ben kahveyi böyle içiyorum.
Yani senin kızın biraz burada dikme öldürüyor da.
Allah Allah, çok bu ya.
Ben böyle kahve seviyorum.
Kaşığımızı alabilir miyim? Yoksa bulaşık yıkamayacaksın diye bir tane mi
E, hepsi de karıştırılır veriyor.
Eksi yedi.
Eksi yedi.
Yan tarafta da ne güzel mangal mangal. Onları da çeksek.
Al bunu Tufan ağzına da ver.
Ne vereceğim ağzına?
Kahveden. Yudum yudum hadi kaşıkla. Üfle üfle.
Buradan
Eskimolar gibi oturmamı anlamışsınızdır. Şimdi yorumu gelir Allah bilir.
bakayım.
Tıkma öyle bana.
Ha. Sen de kahve iç.
Yut.
Fotoğraf başı yüz lira tatlım.
Hı.
Bana çakar mısınlar?
Çekemem tatlım. Ya kafan kadar kamera Allah'ın aşkına.
Mangal yapıyorlar mangal.
Artık üç dakikadır çekiyor. K- şeyimi alabilir miyim? Tripodumla telefonum. Bir dakika ya, Allah aşkına tipe bak.
Hı? Birleştirdin.
Ne diyorsun acaba?
Ah yavrum yazık, karlara yatırdım onu.
Dondum. Dondum. Ellerim buz kesti. Allah'ım. Ya Rabbim, kırk derece ateşlere yanacağım. Ya Rabbim. Evet, şu an sokağa çıkma yasağın olduğu saatler içerisinde mahallede e, böyle sokağa indik yani mahalledeyiz. Kar yağıyor. Bunlar da arkadaşlarım. Nur ve Şevval. Herkes dışarıda ama yani. İlk defa karı görmüş masum köylü gibi.
Aynen. Ama geçen sene bu kadar yağmur.
Aynen, geçen sene bu kadar yağmur. Ay, telefonumu ıslatacaksın Nur. Nur.
Ne?
Efendim Tuğçe.
Af afacan çocuklar gibi aynı.
Çok iyi.
Karda zıplanır, sulu karda değil.
You gave me the letter. I guess it was July.
Ne şartlar altında fotoğraf çekiyoruz görüyorsunuz.
You said we'll be better, but I don't know why. I should be so lonely when I close my eyes.
Ay buz pateni yapmalıyım.
Imagine you're mine.
Evet, bir bu eksikti.
Evet. Şey.
Buradan sonra acile gitmem. Başka bir şey istemem.
Yalnız ben geri geri giderken kafamı toslamayayım bir ağaca da.
Yo yo.
Yo yo yo. Sayın yazarımız Tuğçe Çakır.
Evet.
Orada havalar nasıl? Oo, yandan yandan. <laughs> Miniş var. Ya.
Şu anda polislerden kaçıyoruz. <laughs> Uyarı aldık. Hayır dedim ama size. <laughs> Polisler kovaladı. Kaçalım hadi.
Neyse.
Heval diyor ki <laughs> üç bin T L vermektense hasta olmak iyidir, kendimizi kara atalım diyor.
Yedik ayvayı. Hayır acilen gidelim dedim size. <laughs> Yedik mi anonsu?
E, eğlendik işte, fena mı?
<laughs>
Ay kaçışım. Adrenalin fazla o zaman.
Yalnız arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Bu kadar adrenalin.
Şu gördüğünüz şahıs az önce artistleniyordu. Ne korkacağım ben, bir şey olmaz. <laughs> Polisin sirenini duyduğu anda topuk topuk.
Klasik aslan burcu.
Aslan borcu, bu borcunu. <laughs>
Şimdi
Borç.
Aslan burcunun fos egosu.
gelirse direkt gelirse direkt şuraya atıyorsun kendini. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Orada hiç görünmeyeceğiz zaten.
E, tabii dümdüz ölü gibi.
Hemen eve geri nasıl anons yapıyor.
Ölü taklidi ve soğukta donmuş taklidi yapar.
<laughs> Evet. Çok güzel. Çalılara takıldık. Polise takıldığımız yetmedi. Çalılara takıldık.
Rezalet.
Mükemmelsiniz.
Çıktı mı? Tamam. Mission complete. Okay.
Neyi çekiyorsun acaba? Çık çık. Çatıya çıkıyoruz ben.
Wow. Süper.
Ha, kar. Ay. Oha, çatıdaki kara bakın. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden salı ee, ve biz şimdi Tufan'ı doktora götüreceğiz, genel cerrah. Çünkü göbeğinden e, böyle kanlı bir akıntı geliyor, iltihap. Bu geçen sene de olmuştu. Aynı doktora götürmüştük. E, gümüş nitrat çubuğu denen e, veya gümüş nitrat kalemi denen bir e, şey var işte. İlaç gibi bir şey. Hani böyle şey gibi düşünün. Kibrit gibi ucunu yakıyorsun ve onu göbeğine bastırıp on saniye bekliyorsun. O dibindeki yarayı yakıyor ve iyileştiriyor. E, evde vardı o çubuktan. Biz uyguladık ama bir haftadır geçmediği için tekrar doktoruna mesaj attım. E, bir götüreceğiz, bir baksın bakalım. Hani e, o da bir görsün. Getirin dedi. Yani getirmenizde fayda var dedi.
Ee, dudağımda da uçuk çıktı. <laughs> Gitmişken bari e, onu da göstereyim genel cerraha. Bu arada Bursa'da oturuyorsanız ve genel cerrah arıyorsanız kesinlikle size Nejat Gülgör'ü e, öneririm. Şu an kendisi Bursa Şehir Hastanesi'nde çalışıyor. Çok ama çok iyi bir doktor, çok ilgili, sevecen, cana yakın, bıkmadan etmeden sizi dinler, yardımcı olmaya çalışır. Hatta telefonunuzla yani ona mesaj attığınızda falan kesinlikle geri dönüş yapıyor. Çok ilgili bir doktor yani. Bunu da buradan söylemiş olayım. Neyse ben hazırlanayım. Bizimkileri bekletmeyeyim. Gidelim. Görüşürüz. Hastaneye geldik şu an. Ee, içeride çekemem çünkü çok kalabalık. Ve hijyene dikkat etmem gerektiği için de hani ellerimi böyle yani çok telefonu falan sürmek istemiyorum. O yüzden içeride çekemem ama şöyle size göstereyim yani. Ee, bahçesi bile bayağı kalabalık. Tufican. Bakayım. Doktora mı geldik? Ne doktoru? Göbek doktoru. <laughs> Göbeğine bakacaklar değil mi? Ama korkma, iğne yapmayacak. Sadece böyle şurup verir ya da krem verir sana, tamam mı? Tamam. <laughs> Görüşürüz. Çıktığımda haber veririm durumu. Tufan'a hamburger almaya geldim. Hastane çıkışı hamburger istediği için. Ah, ah, sonunda alabildim. Şimdi babam beni bekliyor. Hemen arabaya bineyim.
Selamlar. Kartımla ödeme yapacaktım. Şeyleri bozukmuş. Hey, neydi? Ha, postları, post makineleri. Yanında da nakit yoktu. Gittim <laughs> para çektim.
Ben sana demedim onu.
A T M'den. Öyle aldım. Var yukarıdaki bütün masaları falan her şeyi kaldırmışlar. Bomboş.
Yasak masak.
Aynen. Balkona çıkmak da yasak.
Evet.
Orayı da kapatmışlar.
Al nerede yersen ye diyor işte.
Aynen. Hayalet şehir. Şimdi eczaneye uğrayacağım. Uçuk kremi alayım. Hmm. Nejat Bey'e göstermeyi unuttum bak. Uçuğumu. Ona <laughs> gösterecektim ama unuttum, neyse. Uçuk kremi alayım. Evet, uçuk kremimi de aldım. Gidiyorum, otuz yedi T L'ye uçuk kremim olur. <laughs> Yalnız çok etkili bir şey dedi. Hemen iyileştiriyormuş. Bakalım deneyip göreceğiz. Bu arada ben uzun süredir vlog çekmediğim için <laughs> e, böyle telefonu tripodla elimde tutmaya çekinir oldum. Çünkü herkes sokakta bana bakıyor. Ne yapıyor bu deli diyorlardır kesin. Hava çok soğuk gerçekten. Bu sene de gayet güzel kış oldu yani. Güzel kar yağdı. Mesela geçen sene hiç bu kadar kar yağmamıştı. Eee, ben bu videoyu yüklediğimde siz kar şeylerini izlemiş olacaksınız. Komik anlarımı yani. Ee, Umarım beğenirsiniz videoyu. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe ve Şevval, Büşra ve ben e, bizim mahallede piknik alanı gibi bir yer var. Oraya gideceğiz ve orada işte hani kahve falan içeceğiz, işte muhabbet edeceğiz. Ee, biraz soğuk hava. Biraz değil, bayağı soğuk ve ben üstüme bir şey daha alsam aslında çok iyi olacak. Her neyse. Ee, gördüğünüz gibi dudağımdaki uçuk tam iyileşmedi. Eczaneden bir uçuk kremi almıştım. O gerçekten işe yaradı. Bir günde hemen etki ediyor yani, böyle hemen küçülttü, şişini falan indirdi, kabuk bağladı. Şu an işte iyileşme evresinde ama maalesef ki böyle gözüküyor. <laughs> Her neyse. Ee, şu sıralar çok yoğunum. Şöyle yoğunum. Ee, ilişki ve evlilik danışmanlığı eğitimi alıyorum biliyorsunuz ki. Ee, eğitimin bitmesine çok az kaldı. Haftaya son canlı dersimiz var. Sonra sınava gireceğiz. Sınavdan başarılı olursak süpervizyon eğitimleri başlayacak. Zil çaldı. Kesin Büşra. Kargo gelmiş.
Evet. Tabii ki bırakabilirsiniz. Yukarı çıkmaya üşeniyorlar. Asansöre bırakayım gidiyorlar. Teşekkür ederim. İyi günler. Bakalım ne geldi. Ne geldi? Kocaman bir paket. Ha, Sefa Merve'den ürünlerim gelmiş. Tanıtım ürünlerim yani. Bunu sonra hallederiz. En son şu <laughs> şeyden bahsediyordum. Kargo geldi. Ee, ilişki ve evlilik danışmanlığı eğitimi alıyorum biliyorsunuz ki. Aynen dediğim gibi en son şey demiştim sanırım. Sınav olacağız. Sınavdan başarılı olunca e, süpervizyon eğitimleri başlayacak. Ondan da e, geçince yani tekrar sınav oluyoruz ve sonra sertifikamızı alacağız inşallah. Daha sonra kendime Allah nasip ederse şahıs şirketi kurmayı düşünüyorum. E, klinik açamam belki tufandan dolayı ama home office şeklinde çalışabilirim diye umut ediyorum. Hayallerim o yönde. Ve kendimi bu yönde geliştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım inşallah Allah'ın izniyle. Ee, birçok kitaplar aldım. Yine birçok eğitimlere katılmayı düşünüyorum. Hatta önümüzde yine bir eğitim başlayacak Şubat ayının ilk haftalarında. Bu çocuklarla e, oyunla iyileştirme eğitimi. Yani çocukların dilinden, e, beden dilinden, ruh halinden anlayabileceğiniz bir şey. Ve daha birçok eğitime dediğim gibi katılmak istiyorum. İnşallah bakalım neler bekleyecek bizi. Bu arada bugün ve dün çok uyuduğum için göz altlarım şişmiş. Dudağımda uçuk var. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Ee, görüşürüz.
Tövbe tövbe kız, ne çekiyorsun sen bizi? Kestik, tekrar aç. Kes.
Ay. Bu telefon ekranı bir şey olmuş.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar. Bu kadar soğuktan.
görüyorsunuz bu Nescafe bunun adı. Nescafe.
Rezil gibi. Bunu koyma bir yere.
Harikayım ya. Surat buradan yaralı. Arkadaşlar şu an şu an biz geldik, oturuyoruz. Biz geldik, oturuyoruz. Olumlama yapıyoruz. Evrene pozitif enerji yolluyoruz şu an.
Evet.
Bir soğuk hava var ki donduk.
Yok donmadık.
İçimize temiz havayı çekiyoruz.
Olumluyoruz.
Babamla Tufan da orada bak. Her peşimden ayrılmazlar. He.
Evet, gördüğünüz üzere.
Elimizde salladığımıza göre.
Ee, kimin fikriydi buraya gelmek? Şevval'in fikriydi dün.
Daha önceden yazın benim de asıl burası benim yerimdi, tamam mı?
Tamam, hayır. O-
Tamam, kestik.
<laughs> Hayır, kışın gelmek yani. Dün bizdeydik, dün biz de oturuyorduk.
Hayır, Şevval'in fikriydi, tamam.
İşte aynen Şevval'in fikriymiş.
Hay fikrinize.
İyi oldu ama yani üşüyoruz ama güzel.
Ay çok güzel kuşu çek, çok güzel. Onu pişirip de yiyebiliriz. Tutup da dermişim, tabii ki değil. Çok güzel, çok tatlı.
Şu benim bakışlarım çok şey nedir?
Ay. Kız güven.